Herkese merhaba, kanalıma ilk kez geldiyseniz ben Umut, YouTube'un en izlenmeyen kanalına hoş geldiniz. Öncelikle başlıktan da gördüğünüz üzere konumuz karantina ve karantina süreci. Karantina sürecinde neler yaşıyoruz, ne yiyoruz ve odamız nasıl ve ne şartlar altında kalıyoruz. Böyle boş boş dururken size bunları anlatmak ve göstermek istedim. Karantinadayım. Ufak, çok ufak bir değinmek istiyorum ve hemen videoya geçeceğiz. Ukrayna'da okuyorum ve benim olduğum şehire hiçbir şekilde uçak gönderilmedi ve bize yardım edilmedi açıkçası. Yani gerçekten buradan yakınıyorum devletimiz. Ama konum buydu çünkü gerçekten ben buraya uçakla değil kendi paramızla, çünkü bize dediler ki devlet sizi ücretsiz alıyor uçakla falan filan dediler ki böyle bir şey bizim üzerimizde hiçbir şekilde uygulanmadı. Biz buraya tırcılarla beraber, yani tırlarla beraber geldik yani. Ve gerçekten bir saatlik yolu biz 2 gün boyunca çekmek zorunda kaldık ve sadece bu yolculuk süreci gerçekten bir dehşetti yani. Neyse, konumuz bu değil, konumuz bu şartlar nedir? Yani gerçekten beklediğimden çok daha güzel karantina odası değil, yurt odası karantina dediğimiz yani. Çok güzel bir yurt odamız var. Az önce çok komik bir şey oldu. Polis minibüsü geldi ve karantinada kalanların böyle arasını çektim zaten. Bu arada nasıl bir yerde kaldığımızda böyle dıştan görmüş olun diye. Yani müzik çaldı falan, çok enteresan da herkes bağırıyor şu an dışarıdan da. Yani polisler çok iyi, çalışanlar çok iyi, her şey çok güzel. Yani hiçbir şekilde polislerden ve çalışanlardan zaten endişeniz olmasın. Size her şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Onun dışında geldiğimizde hiç bekleme gibi bir sorunumuz da olmadı. Sadece 10 dakika gibi adınızı yazıyorlar ve ateşinizi falan ölçülüyorlar. Böyle basit şeyler. Ve hemen bizi odalarımıza yerleştirdiler ki bu da zaten çok hızlı olmuştu.
Yani girince bizim kapılarımıza şöyle bir şeyler bıraktılar. Hani bu dışarıdan yemek sipariş edebiliyor muyuz mevzusu. Böyle yani bakkal gibi ki düşünüyorum etraftaki gördüğünüz gibi fiyatları da yani 1000 fiyatında resmen. Böyle birkaç tane kağıt bıraktılar. Bunlardan dışarıdan abur cubur falan sipariş edebilirsiniz diye ki daha edemedim ben. Yani umarım edebilirim. Onun dışında dışarıdan hiçbir yerden sipariş edemeyeceğimizi hiçbir şey söylendi. Ve bize temizlik malzemeleri verdiler. Bunda çok heyecanlandım. Çünkü elimize şöyle kocaman bir tane poşet verdiler. Ya bunun içinde size birazdan göstereceğim ıslak mendil, ıslak mendil ama hiç de böyle paradan sakınmamışlar. Gitmişler size böyle kocaman bir tane ıslak mendil falan vermişler. Onun dışında kolonya verdiler, peçeteler, tuvalet kağıdı, işte el havlusu, yüz havlusu, banyo havlusu zaten birazdan göstereceğim size. Hatta hemen gelin gidelim çünkü zaten anlatacak bir şey kalmadı. Size oda turu yapayım. Öncelikle giriş odamız böyle bir yer. Böyle kocaman dolaplar var. Tabii ki bu dolapları kullanabilirsiniz. Ama tabii ki bu dolapları kullanabilirsiniz ama bence gerek yok, zaten 10 gün kalacağız. Onun dışında böyle bir yer karşılıyor bu giriş koridorumuz. Buradan gidince, yani kapıdan böyle dönünce burada da tuvaletimiz var. Herkesin tabii ki kişisel tuvaleti. Burada da banyomuz var. Bu temizlik ürünlerini de onlar verdi. Gördüğünüz gibi bu havluları da onlar verdi. Burada da bunu onlar verdi. Tıraş köpüğü, adını unuttum. Diş fırçası ve bu. Onun dışında gördüğünüz gibi gayet yeni eşyalar. Çok bağırmıyorum çünkü tuvalette bir delik var. Havalandırma deliğinden yan odaya çok ses gidiyor. Onun için burada az önce video çektiğim yer böyle bir yer var. Burada yemek yiyorum ve hemen yattığımız yere gidelim. Gördüğünüz gibi odaya geldiğimde böyle 4 tane su vardı. Onun dışında bu ıslak mendili az önce bahsettiğim ve size otobüse binerken böyle maske veriyorlar. O da bu şekilde. Gördüğünüz gibi seccade dahil bunlar, tuvalet kağıdı vesaire. Adamlar sigara küllüğünüze kadar düşünmüş yani.
Onun dışında burası da yani her şey hazırdı. Merak edilen her şeyi cevapladığımı düşünüyorum. Videonun geri kalanında gün boyunca ne yediğimizi 14 gün boyunca çekmeye çalışacağım. Ama kendimi toparlayana kadar zaten 3. güne geldik. Yani 3. günden başlatıyorum videoyu. Ve son olarak şunu demek istiyorum. Lütfen sağlık çalışanlarına, size yemek verenlere yaklaşırken hem onlar için hem kendiniz için lütfen maske takın. Ve bize şöyle kağıt, kartlar verdiler. Adımız ve oda numaramız falan yazıyor. Onun dışında sizin her gün gelip şu ana kadar her gün gelip ateşinizi ölçüyorlar odanızda. Video zaten yeterince uzun oldu. Daha fazla sıkılmanızı istemiyorum. Hadi 14 gün boyunca ne yediğimi beraber izleyelim.